Belçika sınırına yaklaştım şimdi. Lüksemburg'a geçiyorum. Yaklaşık bir saatlik yolum var. Bilmiyorum, belki 2 saat. Bakayım, bu sağlam. Belçika sınırına geliyorum.
Şimdi Belçika sınırına geliyorum. Ve Belçika'ya geçtim. Fark ettiyseniz yol değişti direkt. <laughs> İşin en güzel tarafı burada hız 120. Daha da güzel tarafı sınırların olmaması. Direkt geçiyorsun. Sadece bir tabela var. Başka hiçbir şey yok. Dolayısıyla rahat rahat, bu çok oynuyor gibi sanki ya. İnşallah sıkıntı çıkarmıyordur o. Kamera çok oynuyor gibi geldi ama bakalım. Burası Liège. Liège'e yakın bir yer ama çok güzel görünüyor lan. Şaka bir yana. Tam neredeyiz ben de bilmiyorum ama çok güzel görünüyor buralar. Yaklaşık 3 saattir yoldayım sanırım. Bilmiyorum. Önce Maastricht'e uğradım. Hollanda'nın bir şehri. Bayağı güzeldi. Etrafta, Liège'e de 15 kilometre varmış. Etrafta gezdim. Oha, çok güzel buralar. Etrafta biraz gezdim, tozdum. Bir kahve içtim. Sonra da Lüksemburg'a doğru yola çıktım. Bu gece Lüksemburg'da kalacağım. Ondan sonra Almanya taraflarına geçeceğim. Çok güzel birkaç tane kale buldum. Çok güzel görünüyor resimlerde. Bakalım gerçekte nasıl görünüyor. Hep beraber göreceğiz. Sınırı geçerken size aslında çekmek istedim. O yüzden açtım kamerayı. Birazdan kapatırım. Zaten hep zaten otobandan gidiyorum. O yüzden birazdan kameraları kapatırım. Hollanda'nın şeyi güzel. Şimdi sabah 7'den akşam 7'ye kadar. Aa, çok güzel. Hah, böcük. Kaskı temizlemem lazım. Böcük tıp diye yapıştı. Hem de kocaman bir şeydi. Var, birazdan gelecek. Benzinliğe gireceğim. Benzinlikte bir vizörü temizlemem lazım. Pop pop böcekler yapışıyor. Şimdi yağmur sıkıntı olmuyor ama böcek olayı çok kötü. Hayır, yapıştı mı çıkmıyor şerefsiz. Oo abi ne yapıyorsun? Geçmeye bir yer ne beni gördü. Lüksemburg. Şimdi şey de var. Belçika'nın da Lüksemburg diye bir şehri var ama biz Lüksemburg olan Lüksemburg'a gideceğiz. Öyle. Lüksemburg şey diyordum, böcekten şey oldu, kafam gitti. Liège'den geçip Lüksemburg'a döneceğiz işte. Liège'e kalmayacağım. Şey yapacağım. Otobandan gidiyorum. Birazdan kapatırım dediğim gibi şeyden. Yani otoban sıkıcı. Yapacak bir şey yok. Hızlıca gitmek istiyorum. Yoksa çok güzel köy yollarından gidilir ama işte. Ya neden 90 50 ki burası? Birazdan biter zaten 90. Benzinliğe girip kameraları kapatacağım.
Ama benzinlik yok. <laughs> Burası 90'lık yol mu la? Yol çalışması falan oluyor, 90 diyor ama yol çalışması yok. Yol çalışması olsun bir zahmet. Nasıl yol? Ananı ana. Bu ne biçim yol ya? Ana. Daha önceden kömür falan mı çıkıyordu ki acaba? 70 mi buna lan? Güya otobandan gidiyoruz dedik. Tamam, radar var, anladık. Belçika'nın bu tarafı Fransızca konuşuyor. Belçika'nın bir de şey tarafı var. Hollandaca konuşan tarafı var. Yarısından yukarısı Hollandaca konuşuyor, yarısından aşağısı Fransızca konuşuyor. Valon bölgesiyle Flaman bölgesi diye geçiyor zaten. Biz küçükken o Flaman bölgesinde kalmıştık. Ne yapmışlar buralara, hep kazımışlar. Allah aşkına düzgün yol yapın. Bak burada daha ucuz şeyler, benzin, mazot. Biz küçükken Flaman bölgesinde kalmıştık. Dolayısıyla mesela şimdi ben tekrar Hollandaca öğreniyorum. Şu şey sinirimi bozdu. Ben tekrar Hollandaca öğreniyorum. Benim aksan Flaman aksanı kalmış. Değiştirmeye çalışıyorum, değişmiyor. Gülüyorlar bana. <laughs> Flaman aksanım var diyor. Hollanda'da tabii. Belçika'ya geçince de Hollanda aksanım var diyorlar sende. Ya saçma sapan bir şey. Ben anlamadım şimdi. Benim aksan neresi tam olarak ben de bilmiyorum. Oo. Adamın heykelini yapmışlar orada. Ne olmuş buralara ya? Hollanda tarafında kaldık işte. 3 sene, 3,5 sene falan kaldık ben küçükken. Sonra babam bir tekrar gitti. Orada 5 sene falan kaldı. Hollanda tarafıyla Fransız tarafı iyi geçinemiyor. İkisi farklı eyaletler ve birbiriyle geçinemiyorlar. Şimdi Flamanlar daha şeydi, daha çalışkandı herhalde. Öyle diyorlardı, bilmiyorum. Liège'deyiz. Sol tarafımız şehir merkezi. Oo, ne güzel. Geçinemedikleri için bölünmeye bir ara bölüneceklerdi hatta ama olmadı. Birbiriyle iyi geçinemiyor iki taraf. Parçalanacaktı. Yani ikiye bölünecekti. Brüksel konusunda anlaşamadılar. Brüksel'i kim alacak, nasıl yönetilecek diye anlaşamadılar. O yüzden olmadı. Sırf bu yüzden bölünmedi ülke. Yoksa bölünecekti. Belçika'nın da bir kralı var bu arada bildiğim kadarıyla. Belçika'nın bir kralı var işte. Ama ne işe yarıyor, ne yapıyor bilmiyorum. Hiç duymuyorum. En azından Hollanda'nın kralını biraz daha böyle şey, ne diyeyim? Hani gösteriyor kendini ama Belçika kralı ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. O yüzden mesela Belçikalılar hem Hollandaca bilir, hem Fransızca bilir, hem İngilizce bilirler. Hepsini öğreniyorlar. Bir de ufak bir bölgesi Belçika'nın şey konuşuyor. Almanca konuşuyor. Ama o kısmını hiç bilmiyorum. Hiç görmedim. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Resmi dilleri yani hani konuşuyor dediğim şey değil. Ciddi ciddi resmi dil olarak Eyaletin resmi dili işte Flamanca, Fransızca ve Almanca şeklinde. Öyle değişik bir sistemleri var. Tabii her eyaletin de kanunu farklı. Aslında bir tek Amerika'daki gibi. Ama küçücük ülke. Yani küçücük ülkeden farklı eyaletler nasıl çıkıyorsa çıkıyor işte. Arkadaş Liège de büyükmüş bayağı ha. Baksana. Hala gidiyoruz. Ya Liège'nin içinden geçmeyecektik biz. Ne oldu anlamadım. Ben çıkışımı kaçırdım ya da çıkışıma çıkmadım. Ne yaptım? Çıkışa mı girdim yanlışlıkla? Bilmiyorum ama gidiyoruz işte. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Ben de merak ediyorum. Dur vizörü açayım. Sıcakladım iyice.
Oh. Yemin ederim sıcakladım ya. Radar. Ha şurada radar. Kocaman radar. Liège'in tarihi ne acaba? Aa, kocaman Primark var lan. Liège'in tarihi ne acaba? Çok merak ettim. Normalde ben kaçırmam. Tarihlerini araştırıp şey yaparım ama uğramayacağım diye şey yapmadım ki, bakmadım ki. Yani uğrama niyetim yoktu. Ah, Lüksemburg otobanına doğru gidiyoruz. Doğru yere girdik. Yani Lüksemburg otobanına doğru gideceğiz işte. Valla nereye gidiyoruz hiç bilmiyorum. Düz gidiyorum. Navigasyon düz diyor, ben düz gidiyorum yemin ederim. Abi ne yapıyorsun ya? Sıçıştırdın yani. Değişik bir yermiş. Bir ara buraya geleyim. Bir ara ne zaman ama. <laughs> Hep bir ara gideyim bir yerlere diyorum ama. Gidiyoruz işte yavaş yavaş. O da doğru, o da var. Ice Age. Yalnız Hollandalılar acayip şey, cimri. Hani çok aşırı tutumlu böyle, hani patronla konuşuyordum işte. Dün aynen dedim ki ben böyle böyle yola çıkacağım dedim. Yani bir gezi yapacağım niyetim var dedim. Şey dedi, benzini Lüksemburg'dan al dedi, daha ucuz dedi. Hani ucuz dedi de şimdi tamam ucuz, ona bir şey diyemiyorum, ucuz eyvallah. Ama normal mesela şeyden alınca benim şey zaten 10-20 10 litre mi ne doluyor yani. Çok bir şey dolmuyor. Şimdi benimki zaten 10 litre alıyor Happy Top'u. Selam verelim. 10 litre alıyor, başka da bir şey almıyor yani. Hani Happy Top'u taş çatlasın 20-25 euro ödüyorum ben. Yani benim için oynadığı 5 euro falan. Tamam hani şey değil. Şeyinde değilim yani. Hani küçümsemiyorum. Ama adam şey dedi ya. 5 euro işte beleş şey yemek parası dedi. Durdum şöyle baktım. 5 euro 5 euro yemek parası dedi. Eyvallah hacı dedim, ne diyeyim yani. Hani 5 euronun bile hesabını yapıyordu. Bir saniye.
Ya hani yapsın, ona bir şey diye diyemiyorum. Hani onun karakteri de o da. Yani sırf 5 euro için izin almamak Hollanda'dan, o da çok garip. Yani şey dersin mesela, ülkem kazansın hani şey alsın. Hollanda'dan al, Belçika'ya öyle geç dersin mesela. Ülkem kazansın derim, anlarım. Git Belçika'dan al, şeyden Lüksemburg'dan al daha ucuz dedi. 5 euro daha ucuz dedi işte. 5 euro şey yaparsın dedi işte. Euro kârdasın dedi. Şey alırsın dedi. Öğle yemeği alırsın dedi. Değişik yani. Bu arada araba için hani bir şey de diyemiyorum şimdi. Araba olayı farklı. Araba kaç litre benzin alıyor onu anlıyorum. Yani aldığın zaman ciddi miktarda fark ettirebiliyor arabada. Ama motorda 5-10 euroya fark ediyor ya fark etmiyor bir depoda. Bir depoda o kadar bile fark etmiyor yani, öyle söyleyeyim. Ben de işte ne zaman 2-3 çizgiyi gördüm. Şu şeyde belki görüyorsunuzdur şu tarafta. 2-3 çizgiyi görünce giriyorum alıyorum yani. Hani otobanmış şeymiş hiç fark etmiyor benim için. İşiniz herhalde size abi. Otobanmış şeymiş hiç bana fark etmiyor. Çünkü şimdi otobandaki benzinlikler de bir tık daha pahalı, böyle 10 sent 20 sent daha pahalı. Bunu da anlıyorum. Hani dediğim gibi araba için fark ettirebiliyor. Sürekli kullanıyorsan araba için %100 fark ettiriyor ama benim için yani 5 euro çok da şey bir şey değil. Ki hani kaç depoda 5 euro fark ediyor. Abi ne yapıyorsunuz siz manyaklar? Ha, çünkü şey açılmış. Respect for bikers. 6 kilometre gideceğiz. Şuna bak ya, yemyeşil buralar. Buranın kokusu da farklı yalnız. Çam ağacı kokuyor ya. Ana. Ha iyi ki hala kayıttayım değil mi ben? Doğru. Çok güzel, iyi denk geldi. Bak buranın çok güzel ya. Doğası çok güzel. Kokusu da farklı buranın. Ya buranın otobanı 120. Şimdi Hollanda diyoruz ya, burası biraz böyle yokuşlu falan. <laughs> Yokuşta ilk defa sürüyorum desem yeridir. Neyse işin şakası bir tarafa. Hollanda'da 6'dan 7'ye kadar, yani saat sabah 6'dan akşam 7'ye kadar şey. Dağa çıkıyoruz lan. İlk defa dağa çıkıyorum motorla. Şu oradan geldik herhalde. <laughs> Çok güzel ya. Oğlum 100'de gidiyormuşum ben. 120'lik yolda. Neyse zaten virajda. 100'de gidiliyor normalde. Daha sonra 130. Akşamları 130. Bas basabildiğin kadar ondan sonra. 130 işte. Belçika'da sabah akşam fark etmeksizin hep 120. O yüzden gündüz Belçika'da sürmek güzel. Akşam da Hollanda'da. Ama her türlü Almanya daha güzel diyorlar. <laughs> Bakalım. Bu Almanya'yı ilk defa deneyimleyeceğim ben de. Daha sonra kaza olmuş diyorlar ama bakalım.
Bir de radar varmış buralarda. Zaten 100'e gidiyorum. Yani 120 bulmuyorum. Sıkıntı yok. Devam ki. Yolumuza rahat rahat gidelim. 5 kilometre sonra şey var. Hayır bunlar Allah korusun şey olsa, bunlar düşse, kırılıp düşse arabanın altına, daha kötü motorun altına gelse bu işaretler kaydırır yani. Hakikaten kaydırır. Ama düşmüyorlar. Plastik ama düşmüyorlar. Buranın kültürü Hollanda'dan daha farklı. Yani yaşam şeysi, davranış biçimi falan Hollanda'dan daha farklı doğal olarak. Daha Alman kültürü hakim ve Fransız kültürü. Hollanda'da gerçi biraz karmaşık yani. Tam böyle orta kültürü yani diyebileceğimiz bir şey. İngiliz ve şeyin etkisi, Anglo-Sakson ve Cermenlerin etkisinde kalmış. Tam ikisinin ortası zaten. 2 kilometre sonra kapatacağım. Sonra gene açarım kamerayı çünkü tamam anladım. Neyse. 136 kilometre var Lüksemburg'a. Gene görüşürüz. Ben şey yaparım. Lüksemburg'a girmeden önce yine kamerayı açarım. Abi ne yapıyorsun? Bir karar ver. Allah Allah. Bir karar ver abi. Evet tabii şuraya park edeceğim. Hadi görüşürüz. Lüksemburg'a girmek üzereyiz. 2,5 kilometre kaldı. Şöyle söyleyeyim. Oğlum çok acayipti lan. Az önce gittiğim yol, hani benzinlikte durdum ya. Dur şuraya gireyim anlatayım. Kimse yok değil mi? Girişi nerede lan bunun? Ha. Oğlum benzinlik nerede? Benzinlik yok. Evet, benzinlik yok. Çok güzel. Harika. Sir. Oğlum şu an 3,5 atıyorum. Çok ciddiyim, 3,5 atıyorum. Neden 3,5 atıyorum? Kamerayı kapatmadan önceki benzinlikte durdum ya. Son benzinlikmiş. 130 kilometre boyunca benzinlik olmaz mı lan? Yok, bir tane benzinlik yok.